Manzara karşı tarafta.
Batman'da yapılan DİKA sekreterlik seçiminden sonra Batman merkeze bağlı Badereşe köyüne giden Dicle Kalkınma Ajansı heyeti burada BATSO Başkanı Osman NASIROĞLU tarafından ağırlandılar. Batman Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Osman NASIROĞLU, Dicle Kalkınma Ajansı heyetini kendi köyünde ağırladı. Malikanede yapılan sekreterlik seçiminden sonra Batman merkeze bağlı Badereşe köyüne giden Dicle Kalkınma Ajansı heyeti burada BATSO Başkanı Osman NASIROĞLU tarafından ağırlandılar. Batman merkeze 10 kilometre uzakta olan ve Hira Dağı'nın eteklerinde kartal yuvasını arındıran evinde misafirlerini ağırlayan NASIROĞLU, DİKA yönetimine seçilen Genel Sekreter Doktor Tabip Gülbay'ı yeni görevinde başarılar diledi. NASIROĞLU, Batman, Mardin, Siirt ve Şırnak'ta daha çok yatırım yapılması için en uygun zamandır. Bu dört ilin yöneticilerinden her türlü yatırıma destek veriyorlar. Bunun için DİKA'nın bu dört ilde bulunan iş adamlarına çok destek vermelerini bekliyoruz şeklinde konuştu. NASIROĞLU davetine icabet eden tüm misafirlere teşekkür etti.
Bildiğiniz üzere bugün Dicle Kalkınma Ajansı Genel Sekreterliğine daha önce de Dicle Kalkınma Ajansı'nda Genel Sekreter Vekili olarak görev yapmış olan Tabip Gülbay Beyefendi seçilmiş oldu. Oy birliğiyle seçilmiş oldu. Tabip Gülbay daha önce de tanıdığımız vizyon sahibi bir insan. Dicle Kalkınma Ajansı'nın Suriye, Irak ve İran'a yakın bölgelerde olması, yani Batman, Şırnak, Mardin ve Siirt'ten oluşan Dicle Kalkınma Ajansı'nın bu sınır ülkelere yakın olması daha çok önem arz etmektedir. Ben Tabip Bey'in bu görevi layıkıyla yapacağına inanıyorum. Misafirlerimizin, sayın valilerimizin, belediye başkanlarımızın, ticaret sanayi odası başkanlarımızın, İl Genel Meclis başkanlarımızın yemeğimize teşrif etmeleri bizi gururlandırmış ve onurlandırmıştır. Kendileri köyde yer sofrasında yemek davetimize icabet ettikleri için ben kendilerine teşekkür ediyorum, minnettarım kendilerine.
Manzara karşı tarafta.